22 Kasım 1963 Cuma günü çekilen bu resimde John F. Kennedy'yi görüyorsunuz. 35. Amerikan Başkanı. Yanında karısı Jacqueline Kennedy ile birlikte siyasi bir gezi için Dallas'ta. Dakikalar sonra bir suikast sonucu öldürülmesinden hemen öncesi. Ölümünden birkaç saat sonra yakınlarındaki bir binada bir silah bulundu. İnsanların dikkatini çeken telaşlı biri gelen birkaç farklı ihbar üzerine yakalandı. Bu kişi Lee Harvey Oswald'tı.
Ben hiç kimseyi vurmadım, tamam mı? Beni tutukladılar çünkü bir süre Sovyetler Birliği'nde yaşamıştım. Ben sadece bir kurbanım, anlıyor musunuz? Ben sadece bir kurbanım.
Tüm şüpheler onun üzerindeydi ve çok geçmeden Başkan Kennedy'yi öldüren kişi olarak tutuklandı. Oswald'ın eşyaları içerisindeki bazı resimlerde Başkan Kennedy cinayetinde kullanılan silahla poz verdiği görülüyordu. Fakat bazı tuhaflıklar vardı. Bazı şeyler örtüşmüyor gibi görünüyordu. Bunun dışında 22 Kasım günü Kennedy'nin ölmeden hemen önce halkı selamladığı sırada güneşli bir günde şemsiye açan biri dikkat çekti. Belki de suikasti o gerçekleştirmişti. Videonun sonuna doğru olayın tüm gerçek yüzünü öğrenmiş olacaksınız. Şimdi arkanıza yaslanın çünkü 100 yılın en büyük gizemlerinden birini anlatacağım. Suikast sonrası hükümetten görevlendirilen birçok yetkili kişi Başkan Kennedy'nin nasıl öldürüldüğü konusunda kanıt toplamaya başlar. 10 aylık bir süre sonunda Oswald'ın başkanı tek başına öldürdüğü sonucuna varırlar. Fakat araştırmalar derinleştikçe bu sonucun gerçekçiliği de sorgulanmaya başlanır. Ortaya çıkan 26 saniyelik bir video olayın seyrini tamamen değiştirir. Abraham Zapruder adlı bir terzi tarafından çekilen suikastin en net görüntüsü. Fakat bundan önce suikastin başlangıcına gidelim. Her şeyin başladığı yere. 22 Kasım 1963 günü öğlen saatleri. Başkan eşi ve limuzindeki diğer kişiler Main Caddesi'nden Houston Caddesi'ne dönüş yapıyorlar. Halktan birçok kişi caddenin sağında ve solunda onu görmek için sabırsızlıkla bekliyor. Kısa süre sonra araç Elm Caddesi'ne doğru dönüş yapıyor. Tam da bu dönüş sırasında Zapruder'in işte o 26 saniyelik video kaydı başlıyor. Başkan ona destek vermek için gelen kalabalığı selamlıyor. Cadde boyunca aracın hızı saatte 10-11 mile kadar düşüyor. Caddede ilerlediği sırada bir el silah sesi geliyor. Aracı tamamen ıskalıyor. O sırada caddede ilerleyen kırmızı etekli ve beyaz kazaklı bir kadın aracın yanından koşarken yavaşlayıp duruyor.
Bir silah sesi geldiğinin farkında. Kuşlar bu atış sonrası havalanıyor. Kennedy bu da neydi diyerek halkı selamlamayı bırakıyor. Hemen saniyeler sonra ikinci el silah ateşleniyor. Başkan Kennedy boğazından vuruluyor. Gömleğini açmaya çalışıyor. Ve üçüncü el Kennedy'yi arkasından vuruyor. Başkan merminin şiddetiyle ileriye doğru eğiliyor. Dördüncü el ateş. Kennedy'nin hemen önündeki Dallas valisi Connolly'e isabet ediyor. Başkan Kennedy halen yaşıyor ve onlar da bunu biliyorlar. Saniyeler sonra beşinci el ateş. Arabayı tamamen ıskalayıp alt geçitteki kaldırıma isabet ediyor. Altıncı ve ölümcül atış. Kennedy başının sağ üst kısmından vuruluyor. Başkan toplamda 6 adet atıştan sağ kurtulamıyor ve hayatını kaybediyor.
Başkan vuruldu. Tekrar ediyorum, başkan vuruldu. Halk büyük bir kaos içinde. Herkes arabaya doğru koşuyor. Başkanın durumu şu anda kesin olarak bilinmiyor.
Ölümüyle ilgili araştırma yapılırken 2 saat içerisinde yolu çok iyi bir açıdan gören Dealey Plaza'da, ki o zamanlarda burası bir ofis binasıydı, işte buranın 6. katında bir tüfek bulundu. Polisin soruşturma sırasında çevredekilerin şüpheli hareketler yaptığını söylediği biri bir sinema salonunda saklanırken yakalandı. Eski Pentagon çalışanı Lee Harvey Oswald. İlerleyen günlerde hükümet katilin Oswald olduğunu ve onun bu cinayeti tek başına işlediğini açıklayacaktı. İlginç olansa Oswald'ın Kennedy'nin ölümünden bir gün sonra tam da açıklama yapacağı gün öldürülmesiydi. Birisi onu halka açık bir yerde götürülürken çıkardığı silahla vurdu. Oswald'ın sahip olduğu tüm eşyalar arandı. Eşyaları arasında arka bahçede çekilmiş bir resim bulunuyordu. Bu resmi önemli kılan şey ise elinde tuttuğu tüfekti. Kennedy'nin öldüğü gün plazadaki 6. katta bulunan tüfekle aynı. İtalyan yapımı Mannlicher Carcano dürbünlü tüfek. Her şey apaçık ortadaydı. Katil belliydi. Tüm dünya bunu manşetlerine taşımıştı. Belki de bu resmin dünyayla paylaşılması bir şeylerin başlangıcı olacaktı. Resme dikkatli bakan bazı kişiler Life dergisinin yayınladığı resimdeki dürbün düzeneğinin diğer resimlerde olmadığını fark etti. İlgili kişiler resim basılmadan önce bazı rötuşlar yaptıklarını ve tüfeğin görünümünü yanlışlıkla değiştirdiklerini açıkladı. Ancak zaten olaylardan şüphelenen insanlar artık bazı dolapların döndüğünü düşünüyordu. Resim bu noktadan sonra daha derinlemesine incelenmeye başlandı. Fotoğraftaki gölge garip duruyordu. Sağına ve arkasına uzanan gölgenin oluşması imkansızdı. Çünkü Oswald'ın burnuna gelen gölge tamamıyla aşağıya doğru bakıyordu. Yani güneş tam da tepede olmalıydı. Yani gölge tamamıyla sahte görünüyordu. İnsanların çoğu bu teoriye inanmaya başlamıştı. Diğer bir şüphe uyandıran kısımsa silahın boyutuydu.
Orijinal Carcano silahıyla karşılaştırıldığında resimde görünenden boyut olarak daha küçük görünmekteydi. 1963'ten sonraki 10 yıllık süreçte adli tıp uzmanları fotoğrafın gerçekçiliğini test etmek için deneyler yapmaya başlar. Yakın çekim incelemeler yapılır. Işık dengesi test edilir. Görüntüdeki montaj izleri aranır. Oswald'ın yüz hatlarının uyumu incelenir. Ters ışıkta kontroller yapılır. Fakat hiçbir şekilde resimde bir oynanma yapıldığı bulunamaz. Her şey orijinal görünmektedir. Peki ama gölgedeki uyumsuzluklar nasıl olabiliyordu? 1967 yılından önce bu konu hakkında birçok deneme yapıldı. Fakat 67 yılında tam da aynı yerde, aynı saatte ve aynı şekilde poz veren biri resme alındı. Gölge tıpkı orijinalindeki gibi sağ arka kısmına gelmişti. Ve yüzüne bakıldığında burnunun altına inen gölge tıpkı Oswald'da durduğu gibiydi. Tüfeğin boyutu orijinaline göre küçük görünüyordu fakat bu da çekim açısına ve tüfeği tutuş şekline göre değişebiliyordu. Bunun dışında Oswald'ın aynı yerde çekilmiş olduğu farklı resimler de vardı. Oswald'ın Başkan Kennedy suikastinde yer aldığı böylece kesinlik kazanmıştı. Fakat cinayeti tek başına onun gerçekleştirdiği düşüncesi video kasetler incelendiğinde değişecekti. İnceleme sırasında göze çarpan biri vardı. O gün Dallas'ta güneşli bir hava olmasına ve üstelik şapka takmasına rağmen şemsiye açan biri. Başkanın geçtiği yolun hemen kenarında duruyordu. Sonraları ona Umbrella Man yani şemsiye adam denilecekti. Komplo teorisyenleri Oswald'ın yalnız olmadığını, başkanı vuranlardan birinin de gizli bir ajan olduğu düşünülen bu şemsiyeli adam olduğunu savundu. İddialarına göre şemsiyeye yerleştirilen bir silah düzeneği sayesinde ateş edildi ve belki de bunlardan biri başkana isabet etti. Çünkü şemsiyeli adam tam da yolun başında, yani araca düz bir açıda bulunuyordu. Gizli servislerin bu tarz eşya görünümlü birçok silah yaptığı bilinmekte. Bunun da öyle olduğu düşünüldü. Fakat bununla nişan alıp ateş etmesi imkansız gibiydi. Yakın mesafeden belki, fakat başkan araç içerisinde ve uzak bir mesafedeydi. Suikastten yıllar sonra Loren Stephen Mead, Kennedy'nin babasının sık sık halka bir şemsiyeyle göründüğünü ve onun bunu protesto etmek için şemsiyeyi açtığını söyledi. Şemsiyeyle yapılan aramada da böyle bir silah düzeneği bulunamadı. Birçok kişi Kennedy'yi o gün Dealey Plaza'nın 6. katında bulunan Oswald'ın tek başına öldürdüğünü düşünmekteydi. Ama bunun öyle olmadığına çok net deliller bulunmakta. Bunlardan ilki başkanın Houston Caddesi'nde ilerlediği ana ait. Aslında tam bu noktada Oswald başkanı vurmak için tüm şartlara sahipti. Çünkü araç düz bir şekilde tam da onun görüş açısında ilerliyordu. Ama onu vurmak için sabırlıydı. Çünkü başkanı çapraz ateşe almak istiyorlardı. Tüm plan buna göre yapılmıştı. Başkan Elm Caddesi'ne döndüğünde plan devreye girdi. Oswald dışında ikinci nişancı tam da çitlerin arkasına konuşlanmıştı. Ve başladı. Kennedy her şeyden habersiz bir şekilde ilerliyor.
Ve ilk atış. Aracı tamamen ıskalıyor. İkinci atış Kennedy'yi boğazından vurdu. Üçüncü atış sırtından. Dördüncü ve beşinci atışlar isabet etmemişti. İkinci bir nişancının olduğunu kanıtlayan en büyük delil ise Kennedy'nin ölüm anına ait. Bu rahatsız edici görüntüyü gösteremiyorum fakat bulup izleyebilirsiniz. Kennedy vurulduğu an başı geriye ve sola düşüyor. Geriye ve sola. Onu öldüren her kimse Dealey Plaza'dan ateş etmemişti. O gün olaya şahit olan birçok kişi merminin başkanın kafasının arkasından çıktığını gördüklerini söyledi. Toparlarsak Kennedy'nin Houston Caddesi'nde çok müsaitken vurulmayıp Elm Caddesi'ne geldiğinde vurulması çapraz ateşi almak için beklediklerini gösteriyor. Bunun dışında ölümcül olan son ateş edildiğinde Başkan Kennedy'nin başının geriye doğru gitmesi onun önden vurulduğunu kanıtlıyordu. Gizem ölümünden sonraki otopsi raporlarında bile devam etti. Çünkü otopsi askeriyenin gözetimi altında yapıldı ve kafatasına ne olduğu hakkında net bir bilgi asla elde edilemedi. Bana göre Oswald bir kuklaydı. Birileri tarafından kandırılmış bir kukla ve suikasti tek başına yapmadığına olan inancım fazlasıyla kuvvetli. Peki Başkan Kennedy neden öldürülmüştü? Derin devlet kendi isteklerini empoze etmek istediği başkana bunu yaptıramadığı için mi ortadan kaldırmak istedi? Onu koruyacak olan kişiler neden binalarda güvenlik önlemi almadı? Bu video için büyük bir beğeni gelirse yeni bir içerikle işte bu sır perdesi üzerinde duracağız. Ben Nygma. Görüşmek üzere.